Halid bin Ebi Dücane radıyallahu anh babası Ebi Dücane'den şöyle aktarıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme giderek derdimi anlatmak için şöyle dedim. Ya Resulallah, bir keresinde ben yatağımda yatarken evimde değirmen sesi gibi bir gürültü, arı uğultusu gibi bir uğultu duyduğumda ve şimşek çakışı gibi bir parıltı gördüğümde korkulu bir halde dehşet içerisinde başımı kaldırdım ki bir de ne göreyim. Evimin ortasında bir gölge uzayarak yukarı doğru çıkıyordu. Ona yaklaşıp derisine dokunduğumda cildini kirpi derisi gibi buldum. O anda yüzüme ateş kıvılcımları gibi bir şey saçtı. O zaman beni ve evimi yaktığını zannettim. Bunları duyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ebu Dücane, Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki cinlerden senin evinde bulunanlar kötü ziyaretçilermiş. Ey Ebu Dücane, senin gibi birisine hiç eziyet edilir mi?" buyurduktan sonra bir kalem ve bir kağıt getirin buyurdular. Kağıt kalem getirildiğinde bunu Ali bin Ebi Talib'e radıyallahu anh yani Hazreti Ali uzatarak "Ey Hasan'ın babası yaz" diye emir buyurdu. Aşağıdaki mektubu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeytan ve cinlere karşı yazdırmıştır. Böyle bir belaya maruz kalanlar bu mektubu yazdırıp yastığının altına koymalıdırlar. Deva ve şifa Allah'tandır. Evet, bu Arapça duanın Türkçe anlamı şu şekilde. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın Resulü Muhammed'in hayır dışında bir şey için evlere gelen tüm ziyaretçilere, sakinlere ve salihlere fermandır. Ya Rahman, biz ve size geniş haklar tanınmıştır. Eğer sen çok tutkun bir aşık veya izinsiz giren bir tacir ya da hakkı arayan bir kişi yahut iptale çalışan biriysen, işte Allah'ın kitabı gerçekten bize ve size karşı hakkı konuşmaktır. Biz yaptıklarınızı şüphesiz bir bir kaydediyoruz. Elçilerimiz yapmakta olduğunuz hileleri yazmaktadır. Artık bu fermanın sahibini terk edin ve puta tapanlara, Allah'tan başka ilah olduğunu iddia edenlere gidin. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Onun zatından başka her şey yok olacaktır. Hüküm O'nundur ve siz ancak O'na döndürüleceksiniz. Mağlup olacaklardır. Hamim. Yardım göremeyecekler. Hamim ayn sin kaf. Allah düşmanları dağıldı ve Allah'ın hücceti hedefine ulaştı. Güç ve kuvvet ancak yüce ve büyük olan Allah iledir. Onlara karşı Allah sana yetecektir. O ziyade işitendir, hakkıyla bilendir. Ebu Dücane radıyallahu anh bundan sonra şöyle anlattı. Bu mektubu alıp katlayarak evime götürdüm ve onu başımın altına koydum. O gece uykumdan çığlık atan bir sesin haykırışıyla uyandım ki o ses, "Ey Ebu Dücane, Lat ve Uzza'ya yemin olsun ki bu kelimeler bizi yaktı. Arkadaşın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkı için bu mektubu bizden kaldır. Bir daha senin evine dönmeyeceğiz" diyordu.
O zaman ben efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkı için ben ona danışmadıkça bu mektubu kaldırmayacağım dedim. Böylece duyduğum inilti, bağırtı ve ağlama yüzünden o gecem çok uzun geçti. Sabah olduğunda doğru gidip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber sabah namazını kıldım ve o gece cinlerden duyduklarımı ve onlara ne dediğimi kendisine bildirdim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ebu Dücane, o topluluktan mektubu kaldır. Beni hak peygamber olarak gönderen zata yemin ederim ki onlar bu azabın acısını kıyamete kadar hissedecektir buyurdu. Evet, internette dolaşan bu rivayet El-Mevduat, Uydurma Rivayetler adlı eserini alan ünlü hadis alimi İbn el-Cevzi bunun uydurma olduğunda hiç şüphe yoktur diyerek değerlendirmiştir. Beyhaki Delailün Nübüvve adlı eserinde bu rivayetin uydurma olduğunu ve hadis olarak kullanılmasının caiz olmadığını belirtmiştir. Bu rivayetin uydurma olduğunu yazan şu kaynaklara da bakılabilir. Suyuti, El-Leali'ül Masnu'a, Muhammed Tahir bin Ali el-Hindi, Tezkiretül Mevduat. İnternet sitelerinde yaygın bir şekilde kullanıldığı anlaşılan ve uydurma olan bu rivayeti bilgilendirmek için vermeyi uygun gördük. İnsanlık tarihi boyunca cinlerin musallat olduğu insan sayısı %5 bile yoktur. Sanki Allah'ın bütün insanlara cinleri musallat ettiğini ima eden ifadeler doğru değildir. Kaynaklarda ve pratik hayatta bilebildiğimiz kadarıyla insana musallat olan cinlerin sayısı genellikle bir tanedir. Birden fazla cinlerin musallat olduğu insan sayısı çok azdır. Allah'ın kainatta cari olan kanunları vardır. Bu kanunlardan biri insanlar arasında olduğu gibi insanlar cinler arasında da sevginin, aşkın var olmasıdır. Sebepler dairesinde cereyan eden olayların olumsuz tarafını Allah'a fatura etmek, sebeplerin yaratılış hikmetine aykırıdır. İki insan birbirine aşık oldukları zaman Allah bunu buna musallat etti denilmediği gibi cinlerle insanlar arasında böyle bir ilişkinin vukuunda da denilmez. Güzellik çekici bir sebeptir ve Mecnun'un gözüne ve gönlüne göredir. Yoksa Leyla'nın gerçekten güzel olup olmaması zorunlu değildir. Bunun gibi bir cinin bir insana aşık olması aşkın cazibesi sebebiyledir. Aç olanın midesi zil çalar, limon görenin ağzının suyu akar, oksijeni azalan nefes nefese kalır. Bir mıknatıs aşkı kimyevi ile metalleri kendine cezbeder. Aşık olan maşuğun güzelliğine sevdalı olur. Bunların hepsi meriyetteki ilahi kanunların birer tezahürüdür. Netice itibariyle Allah cinleri insanlara musallat etti denilmez. Bilakis cinler insanlara musallat olur denir. Bazen bir Leyla'ya birkaç Mecnun musallat olduğu gibi birkaç cin de musallat olabilir.
Bize düşen görev cinlerden korunmak için maddi manevi tedbirleri almak, helale harama özenle dikkat etmek. Eğer böyle bir musibet başımıza gelirse bu konuda uzman, dini bütün ve samimi insanlardan destek alarak sabretmektir. Alınan her tedbirin, çekilen her sıkıntının ibadet olduğunu bilerek şükretmektir. Görmediğimiz ve bilmediğimiz bir canlı türle karşı karşıya bulunmaktayız. Şu halde geriye onları da bizi de yaratan Allah'a sığınıp onların şerlerinden ve yapabilecekleri kötülüklerden korunmak kalıyor. Bunun da bir tek yolu var: dua ve münacatlar. Zaten normal olarak hayatımızın bir parçası olması gereken dua ve münacat aynı zamanda bizi Allah'a yakınlaştıracağı için cinler ve şeytanlar da yakınımıza sokulamayacaklardır. Çünkü onların da bizim gibi grupları, cemaatleri ve teşkilatları vardır. Bizim dualarımızdan şüphesiz onların hayırları da istifade edecekleri için rahatsızlık vermek isteyenlere karşı onlar da kendi içlerinde mücadeleye girişecekler ve kötüleri engellemeye çalışacaktır. Hatta savaşacak ve cezalandıracaklardır. Bu sebeple dua ve münacatın cinlerden ve şeytanlardan korumada önemli bir yeri vardır. Haris el-Eş'ari radıyallahu anh'tan nakledilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğu rivayet edilmektedir. Allah size Allah'ı zikretmenizi emretti. Bunun da misali peşinden hızla düşmanın geldiği bir adamdır. Bu adam muhkem bir kaleye gelip düşmandan kendini korur. Kul da böyledir. Şeytana karşı kendisini sadece Allah'ı zikretmekle koruyabilir. Şimdi bu hususta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının okuduğu dualardan örnekler takdim etmek istiyoruz. Eûzü Besmele. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Fussilet suresinde şayet sana şeytandan bir kışkırtma, şeytani bir dürtü gelecek olursa hemen Allah'a sığın. Yani Eûzü billahi mineşşeytanirracim'de. Bununla beraber Mü'minun suresindeki şu ayetlerde de Allah'a sığınmak yerinde olur. Rabbi e'udhu bike min hemezeti şeyatin ve e'udhu bike Rabbi en yahdurun. Yani Rabbim şeytanın kışkırtmasından sana sığınırım ve onların benim yanımda bulunmalarından da sana sığınırım. Eve giderken besmele ilgili olarak Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edilen başka bir hadis ise evlere girerken ve yine yemek yerken besmele çekmenin önemini işaret ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kişi evine döndüğü zaman içeri girerken ve yemek yerken Allah'ın adını zikrederse şeytan ve avanelerine size burada gecelemek de yok, akşam yemeği de yok der. Ama kişi eve giderken Allah'ı zikreder fakat akşam yemeğini yerken zikretmezse şeytan ve avanelerine akşam yemeğine kavuştunuz ama burada gecelemeniz mümkün değil der. Adam eve girerken ve yemeğe başlarken Bismillah diyerek Allah'ı zikretmezse şeytan ve avanelerine yemeğe de yetiştiniz, yatmaya da der. Evden çıkarken, eve girerken okunan besmele şeytanın şerrini bizden ve onu da evden uzaklaştırdığı gibi insanın sokağa çıktığı zaman da korunmaya muhtaç olduğu açıktır.
Bunun için Eûzü Besmele çekilir. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sokağa çıkarken sadece Eûzü Besmele ile yetinmemiş ve ayrıca dua etmiştir. Bu konuda Enes radıyallahu anh'tan nakledilen hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu rivayet edilmektedir. Evinden çıkınca kim Allah'ın adıyla Allah'a tevekkül ettim, güç kuvvet Allah'tandır derse kendisine işine bak, sana hidayet verildi, kifayet edildi ve korundun da denir. Ondan şeytan yüz çevirir. Bakara suresi Ayet-el Kürsi ve Amener Resulü. Konumuzla ilgili olarak Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakledilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Evlerinizi kabirlere çevirmeyin. İçerisinde Bakara suresi okunan evden şeytan kaçar. Başka bir hadis-i şerifte ise bu iki ayetin Bakara suresinin son iki ayeti olan Amener Resul olduğu açıklanmaktadır. Uyumak için yatağa girindiğinde Resul-i Ekrem Efendimizin yatağa girdiği zaman okuduğu çeşitli dualar vardır. Bu konuda Büreyde radıyallahu anh'tan nakledilen bir hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı tavsiye buyurmuştur. Ey yedi kat semanın ve onların gölgelendiklerinin Rabbi! Ey arzların ve onların taşıdıklarının Rabbi! Ey şeytanların ve onların azdırdıklarının Rabbi! Bütün bu mahlukatının şerrine karşı beni himaye et. Et ki hiçbirisi üzerime aniden saldırmasın. Senin koruduğun aziz olur. Senin övgün yücedir. Senden başka ilah da yoktur. İlah olarak sadece sen varsın. Uykuda korkunca İmam Malik'ten rivayet edildiğine göre Halid İbnül Velid radıyallahu anh Hazreti Peygamber'e ben uykudayken korkutuluyorum, ne yapmamı tavsiye buyurursunuz diye sordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona şu duayı okuması tavsiyesinde bulundu. Allah'ın eksiksiz tam olarak kelimeleriyle onun gazabından, ikabından, kullarının şerrinden, şeytanların vesveselerinden ve beraberliklerinden Allah'a sığınırım de. Helaya girerken tuvaletlerin, çöplüklerin, hamamların, kabirlerin, harabelerin, cinlerin ve şeytanların meskenleri mahiyetinde çok uğradıkları ve konakladıkları yerlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kazayı hacet için helaya girdiği zaman şu duayı okurdu. Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habais. Allah'ım pislikten ve cin şeytan gibi kötü yaratıklardan sana sığınırım. Tekbir, tesbih, tahmid. Namaz tesbihatı camide ve namaz kıldığımız herhangi bir yerde yapılabileceği gibi yolda, sokakta yürürken, araç kullanırken, yatakta ve uyumadan önce de yapılabilir. Kur'an-ı Kerim'de de bu konuya işaretle şöyle buyurulmaktadır. Ali İmran suresinde onlar ayaktayken, otururken, yanları üzere yatarlarken Allah'ı zikrederler ve nakledilen hadis-i şerifte şöyle buyurmaktadır.
Her kim la ilahe illallahu vahdehu la şerike lehul mülkü ve lehul hamdu ve hu ala kulli şeyin kadir duasını bir günde 100 kere söylerse kendisine 10 köle azat etmiş gibi sevap verilir. Ayrıca lehine 100 sevap yazılır ve 100 günahı da silinir. Bu ayrıca 3 gün akşama kadar onu şeytana karşı muhafaza eder. Şeytanın telkinlerine karşı İhlas Suresi. Bir hadis-i şerifte şeytanın bir vesvesesinden söz edilmiş ve buna karşı İhlas Suresinin okunup sol tarafımıza doğru 3 defa tükürmemiz tavsiye edilmiştir. Muavvizeteyn, Nas ve Felak sureleri. Cinlerin şerrinden kurtulmak için de Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Felak ve Nas surelerini okuduğu, ashabına ve bizzat Hz. Ayşe validemize de okumayı tavsiye ettiği bildirilmektedir. Hz. Ayşe radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadiste şöyledir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yatağına girdiği zaman ellerini üfleyip Muavvizeteyni ve Kulvallahu ehad'ı okur. Ellerini yüzüne ve vücuduna sürer ve bunu 3 kere tekrar ederdi. Hastalandığı zaman aynı şeyi kendisine yapmamı bana emrederdi. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.